Kıymetli misafirler, bizim uzun süredir üzerinde çalıştığımız ama biraz da şimdi altında da yazdık yeni nesil kart. Bugün ilk etapta sayın vekillerim 318 tane, sayıyı yanlış söylemiyorsam eğer, kardeşimize ulaşım kartını bugün teslim edeceğiz. Ama bu sadece bir ulaşım kartı değil. İlk başta şunu söyleyeyim, bir kredi kartı değil. Bu kartla birçok şey yapabileceksiniz. Başta Edremit sınırlarındaki sosyal tesisler olmak üzere, diğer ticari işletmeler olmak üzere inşallah bu kartı tüm Edremit'te oturan tüm halkımıza, 7'den 70'e tüm halkımıza ulaştıracağız. Ama bunu bugün Edremit'te oturup yaklaşık 1,5-2 saatlik uzun bir trafikle <clears throat> üniversiteye kadar yolculuk yapan kardeşlerimizle başlamak istedik. İnşallah imkanlarımız arttıkça bunu lise talebelerimize, ortaokul öğrencilerimize ve diğer tüm kitlelere de yayacağız. Bir öğrenci için ulaşım desteğinin ya da bir öğrenci için bursun ne olduğunu yaşayarak yaşamış bir kardeşinizim. İnşallah bugün sizlerin de duasıyla, desteğiyle destek veremediğimiz ortaokul, lise ve diğer kardeşlerimize de sizlerin de duasıyla belediyemizin imkanları artar. İnşallah ilerleyen aşamalarda da bu desteklerimizi devam ettiririz. Edremit'i Büyükşehir Belediye'mizin Ulaşım Dairesi ile yürüttüğümüz bir çalışmayla inşallah kampüsteki yanaşma limanının da bitmesiyle inşallah görev süremiz içerisinde de bunu tamamlamaya çalışıp denizden de sizleri Edremit, Tuşba, İpek Yolu Tuşba ve nihayetinde üniversiteyle buluşturacağımız bir çalışmada hayali de inşallah gerçekleştireceğiz.
Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Van 100. Üniversitemizin başkanımızın ifadesiyle Edremit sınırları içerisinde yaklaşık 300-400 öğrencisi ikamet etmektedir. Tabii ki buradan Edremit'ten üniversitemize ulaşım gerek transit otobüslerle gerek de aktarmalı uzun bir İpek yolundaki yüksek trafikten dolayı, çok sayıda ışık olmasından dolayı uzun sürmektedir. Deniz, yani en büyük hayalimiz, İsmail Say Başkanımızın da en büyük hayali, Van Gölü üzerinde, Van Denizi üzerinde Edremit'ten kampüse gün içerisinde belli periyotlarla deniz otobüslerinin, teknelerin gidip gelmesi. Bu hem sizleri rahatlatacak hem üniversitemizin birçok çalışanını rahatlatacaktır. Bugün burada 318 öğrencimizin, yani bir öğrenciye yapılan yatırım, destek sosyal anlamda çok kıymetlidir.
Bu anlamlı projeden dolayı tabii ki Edremit Belediyesi altyapı sorunlarını hızlı bir şekilde hallederken sosyal belediyecilik anlamında da bugün yaptığı hizmet biz Van 100. Üniversitesi mensuplarını ve öğrencilerini son derece memnun etmiştir.
Bugünkü kart dağıtım programımızın da hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hakikaten çok sevindirici bir organizasyon. Öğrencilerimizi memnun etmek, öğrencilerimizin ailelerine katkıda bulunmak, sosyal belediyecilik hizmetlerinden ilkini Edremit'te yaşamamızın sevincini hep beraber yaşıyoruz. Burada emeği geçen başta başkanımız, meclis üyelerimiz ve belediyenin tüm çalışanlarından Allah razı olsun. Hizmet, insan odaklı hizmetler olunca, bir de yerli yerinde hizmetler olunca gerçekten kabulü çok yüksek bir hizmet anlayışıyla inşallah diğer ilçelerimizde de, büyük şehrimizde de örnek olur. Öğrencilik hayatı hakikaten güzel, kardeşlerimiz bahsetti, ablamız bahsetti ama her zaman öğrencilerin yanında olmak, belediyesiyle, üniversitesiyle, kurumlarıyla, siyasetiyle ve aileleriyle beraber biz de bu hizmetten ne düşer payımıza, payımızı ödemek için kardeşlerimizin yanındayız. Yeter ki onlar okusunlar, yeter ki onlar ülkelerine faydalı olsunlar, illerine faydalı olsunlar. İsmail Başkanımızın gençlerimiz için bir nebze de olsa hediye ettiği bu ulaşım kartını gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum.